Akış diyagramı tasarımında ilk örneğimizi yapalım. Tabi bu videoyu izlemeden önce akış diyagramı sembolleri nelerdir videosunu izlemeniz gerekiyor. Çünkü her sembolün bir anlamı ve kullanım amacı var. Kafamıza göre nesneleri kullanamıyoruz. Aynı zamanda akış diyagramı sembolleri evrensel olduğu için bu kurallara uymamız gerekiyor. İlk örneğimizi bir önceki videoda anlattığım Draw uygulamasıyla yapacağız. Kurulumunu yapmıştık bu Draw Installer ile. Bu installer'ı appdiagrams.net adresinden indirebilirsiniz. Online editör yardımıyla da yapabiliyorsunuz. İlla Windows'a kurmanız gerekmiyor. Herhangi bir tablet ve telefonda çalışabiliyor bu online editör olduğu için tarayıcıyla açabilirsiniz. Şimdi gelelim ilk örneğimize. Örneğimiz birbirinden farklı olarak verilen, biz buna girilen diyelim. Girilen iki adet sayıdan büyük olanı bulup gösteren algoritma ve akış diyagramı tasarlayınız diyor. Biz akış diyagramını tasarlayacağız. Geldik örneğimize. Bakın bu Draw.io uygulaması. Yeni diyagram oluştur diyorum. Ve buraya örneğin olduğu gibi kopyaladım ve isim olarak verdim. Oluştur dedim. Bir kaydet diyeyim yine de. Buraya kaydettim. Evet. Şimdi gelelim örneğimizi yapmaya. Sol tarafta şekillerim vardı. Birinci nesnem, yani başla nesnemi ekliyorum. İçerisine başla diyorum. Büyük harfle yazayım bunu. Başla. Ve nesneye bir kere dışarıda tıkladıktan sonra üzerine tekrar tıkladım. Ve nesne ile ilgili ayarlamalarımı sağ taraftan yapıyorum. Stiliyle oynamayacağım ama yazının boyutunu görmeniz açısından büyüteceğim. 16 punto yapayım. Ve birazcık da nesneyi küçülteyim. Evet, bu benim başla nesnem. Şimdi neydi program? 2 adet sayı girilecek. O zaman 2 tane giriş nesnesi eklemem gerekiyor. Yani paralel kenar ekleyeceğim. Giriş nesnesi paralel kenardı. Büyüttüm biraz ve içerisine diyorum ki tırnak içerisinde yazıyorum. Birinci sayıyı giriniz. Sayıyı giriniz. Tırnağımı kapattım. Yani bu kullanıcıya vereceğim mesaj. Peki bunu hangi değişken içerisine aktaracağım ben? Muhakkak veri girişi yaptırdığım paralel kenarda değişken adı vermek zorundayım. Çünkü kullanıcıdan aldığım bilgiyi hangi değişkene aktardığımı göstermem gerekiyor. Buna Değişken oluşturma kuralım neydi benim? Girilecek bilgiye göre değişken adı veriyorum. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyorum. Kullanmıyorum diyeyim hatta. İngilizce komutlar olan if, and, or, not, not ifadelerini kullanmıyorum. Sayı ile başlamıyorum aynı zamanda. Ve boşluk bırakmıyorum değişken adında asla. Ve alt çizgi dışında özel karakterde değişken adı olarak kullanılmaz. Bunları hatırlamış olduk. Şimdi birinci sayı giriniz dediğime göre sayı girilecek ve birinci sayı olduğuna göre ben buraya sayıyı temsilen S, birinci sayı olacağı için de S1 diyorum. Buraya geldim. Burada akış diyagramında size belli etmek için bundan sonra değişkenleri kalın ve altı çizili yapacağım. Özellikle paralel kenar ve çıkış nesnesinde. Giriş ve çıkış nesnelerinde. Birinci sayı girecek kullanıcı. Daha sonra iki tane sayıyı karşılaştıracağız dedik. İkinci sayıyı girin diyeceğim. Buraya ikinci sayıyı giriniz diyorum ve buna da S2 diyorum. S2 değişkenine aktarılacak çünkü girilen sayı. Sonra bir karşılaştırma yapmam gerekiyor. Yani bir karar yapısı kullanmam gerekiyor. Karşılaştırma eşkenar dörtgenle yapılır. Eşkenar dörtgen soru sormaya yarıyor. Eğer if ya da İngilizcesi bu soruyu sormaya yarıyor ve buna programlamada karar yapısı denir. Karar yapımı ekledim. Sorun ne peki? S1 büyüktür S2 mi? Çünkü büyük olan sayıyı sordu. Ben büyüktür ifadesiyle. Bu ifade neydi? İlişkisel operatördü değil mi? Büyüktür sembolü, küçüktür sembolü, büyük eşit, küçük eşit, eşit eşit, eşit eşit ne işe yarıyordu? Eşittir mi diye soru sormama yarıyordu. Eşit eşit, farklıdır sembolü de şu şekildeydi. Küçük ve büyük birlikte yapılıyordu. Bu ilişkisel operatörlerle soru sorarım. Yani bir Türkçe cümle kurmuyorum. Türkçe soru cümlesi kurmuyorum. S1, S2'den büyük mü diye yazı yazmıyorum. İlişkisel operatörler yardımıyla sorumu soruyorum. Küçüktür, büyüktür, küçük eşit, büyük eşit, eşit eşit ve farklı. Bundan başka yok. Bir de burada soru sorma tarzımı farklı örneklerde mantıksal operatörler yani AND ve OR bağlaçlarıyla soruların sorulma şeklini değiştireceğiz. Ama soruyu ben eşkenar dörtgenle soruyorum. Sorumu sordum. S1 S2'den büyük mü? Ne cevap verecek programlama mantığına göre? Evet ya da hayır. S1 S2'den büyüktür ya da değildir. Evet ve hayır seçeneği var burada. Başka bir seçenek yok. İki seçenek. O zaman evet olma durumunu göstereceğim. Yazıyorum evet.
Çoğaltayım bunu yine. CTRL C ve CTRL V ile çoğaltıyorum ben bunu bu arada klavyeden. Ama siz sağ tuş yapıp kopyala ve sağ tuş yapıştırla da çoğaltabilirsiniz. Kısa yolu CTRL C, CTRL V. Hayır olma durumu. Bakın buradaki sorunun cevabının evet ya da hayır olma durumu. İkiden fazla cevap olabilir. Ama biz eşkenar dörtgenle öncelikle evet ve hayır olma durumunu sorgularız. Ondan sonra sorularımız varsa arkasından gelen tekrar eşkenar dörtgenlerle bunu çoğaltırız alternatifleri. Şu an için evet ve hayır yapıyorum. Yani S1 S2'den büyük mü sorusunun cevabı ya evet ya da hayır olacak. Evet ise ekrana S1 S2'den büyük olduğu için ekrana S1 büyüktür yazdırıyorum. Ekrana yazdırma ya da çıkış nesnem bir diğer adıyla bu. Paralel kenarla da yapabilirsiniz. Paralel kenarında kullanıldığı durumlar var. O yüzden bu da olabilir. Paralel kenar da olabilir. Bunu kullanıyorum ben. Diyorum ki S1 S2'den büyük olduğu durum için evet dediğimde S1 dedim. Tırnak bıraktım. Sonra tırnak açtım. Büyüktür diye ekrana yazdırıyorum. Bakın dikkat ediyorsanız ekrana metin ifadelerimi tırnak içerisinde değişkeni, yani bu 20-30 şeklinde girilen değere göre yazacağı için bunu direkt yazıyorum. Metin ifadelerimi tırnak içerisinde yazıyorum. S1 büyüktür. Tersi durumda S2 büyüktür diye düşünüyorum şu an. Baktım. S2 büyüktür. Bir daha S1 S2'den büyüktür mü? Evet sorusuna işlem yaptık ya. Tersi durumu için bir daha soru sormuyorsunuz. Tersi durumu buraya yazıyorsunuz. Evet ve hayır için. Geldik. S1 S2'den büyüktür sorusunda evetse S1 büyüktür, hayırsa S2 büyüktür diyeceğiz. Tabii biz akış diyagramında akış oklarını kullanmamız gerekiyor. Bunun için şöyle yapıyorum. Bakın nesnenin üzerine tıkladığımda, başladayım şu an. Nesnenin üzerine tıkladığımda hangi yöndeki nesneye ok ile bağlanmak istediğini soruyor bana. Altındaki nesneye dedim ve okla bağladım. Bunu biraz daha yaklaştırabilirim. Şurada yine altındaki nesneye dedim. Bakın en alttakine gitti. Bunun için oka tıkladığınız zaman bakın burada nesne oku taşıyabiliyorsunuz mavi kutucuk yardımıyla ve üzerindeki şu çarpılara denk getirmeye çalışın. Bu bağlantı kurmayı sağlıyor nesne ile. Bunu da yaptım. Sonra o zaman bunu da hizasına getireyim. Pardon. Şöyle hizaya getireyim. Şimdi geldim tekrardan oka tıkladım ve bakın şu ana kadar akış oklarımı oluşturuyorum. Şimdi şuradaki oka da tıkladım. Bakın o da bağlandı. Tamam, böyle bağlansın. Buna da tıkladım. Bu da böyle bağlandı. Olur. Evet durumu, hayır durumu diye de Hayır durumu diye belirttim. Ve programın bir tane başlası ve bir tane bitiri olmak zorunda. Çoğalttım bunu da CTRL C, CTRL V ile. Bitir diye de programı bitirini gösterdim. Tabi bunların da okları böyle bağlanması gerekiyor. Bunun için geldim altına çekiyorum ki nesneyi tanısın diye. Oka tıkladım. Bakın. Şunu düzelteyim önce. Şu oka tıkladığında şöyle aşağı doğru çekebiliyorsunuz. Şöyle yaptım ve buradan da oka tıkladım. Bakın. Şu şekilde bitir nesnemi yine bu oka tıklayarak şu mavi yuvarlaklar sayesinde bitirime iki tane oku da bağlayarak getirdim. Şimdi bu durumda bakalım programı zihnimde çalıştırıyorum. Başladı. Birinci sayı giriniz dedi. Kullanıcı şöyle belirteyim mesela hangi sayılarını girdiğini temsilen gösterelim. Kullanıcı burada 20 girdi. Varsayalım. Bunu yapmak zorunda değiliz tabii ki. Biz şu an programı çalıştırıyoruz görelim diye. İkinci sayı giriniz dedi. S2'ye aktarılacak olan değer yani. Burada da 10 girdi mesela kullanıcı. Geldik burada bir soru sorduk. S1 S2'den büyük mü? Bakalım ne girmiş S1'e? 20. 20 büyüktür 10 mu? Evet, 20 10'dan büyüktür. Evet olan kısımdan ilerliyor. Yani sağdan ilerliyor program. Geldi ekrana dedi ki S1 büyüktür. Yani 20 büyüktür diye yazdırdı. Doğru. S1'in büyük olduğu durumda doğru. Geliyorum yine programın başlangıcına. Bu sefer S1'in değil de S2'nin büyük olduğu durumu yazayım. S1'e gir dedi, 20 girdi kullanıcı. İkinci sayı gir dedi, S2'ye 40 girdi mesela. Şöyle olsun. 20 büyüktür 40 mı diye bir soru sordu burada değil mi? S1 S2'den büyüktür mü diye sorduğumda 20 büyüktür 40 mı diye soruyor. 20 40'tan büyük mü? Hayır. O zaman bu sefer soldan ilerliyor program. S2 büyüktür dedi bu. 40 büyüktür diye yazdı ve bitti program. Tabi iki alternatifli durumu yazdık ama şöyle bir durum söz konusu değil mi? Birinci de büyük olmayabilir, ikinci de, yani ikisine de 20 girebilir kullanıcı. Bu durumda ne yapıyor program bakalım peki. S1 gir dedi, yani birinci sayı gir dedi, 20 dedi. S1'e aktardı. İkinci sayı gir dedi, 20 dedi, S2'ye aktardı. S1 S2'den büyük mü? Yani 20 20'den büyük mü diye bir soru sordu. 20 20'den büyük mü? Hayır, büyük değil. O zaman sol taraftan ilerledi yine. 20 büyüktür diye yazdı. Bu durumda sayılar eşittir demesi gerekiyordu. Değil mi? Demek ki burada aslında iki alternatif oluşması gerekiyor. O zaman bir eşkenar dörtgen daha çizmem gerekir. Çünkü ben bir eşkenar dörtgende iki tane bacak yapabiliyorum. O zaman buraya bir eşkenar dörtgen daha koymam lazım. Şöyle Nesnemi, kuş bakışı nesnemi ekleyeyim. Bu bayağı iyi sayfa üzerine hareket etmek için. Şöyle geldim. Yani şurayı tekrardan tasarlamam lazım. Bakın ok bağlantımı aldım, sildim. Bunu da sildim. Şu şu an dursun. S2 büyüktür ifadesi dursun. Bir de eşit olma durumu var değil mi? O zaman bunu kopyaladım ve yapıştırdım. Şuraya koyayım. Bitiri birazcık daha aşağıya alayım. Evet. Burada ne dedik? Şöyle kendime yer açayım. Bir eşkenar dörtgen daha kullanmam gerekiyor. Bir soru daha soracağım. Eşit mi diye sormam lazım. Çünkü eşit olma durumunu yapamadık. Bu akış diyagramına göre olmuyor. Buna ne hatası denir? Anlam bilimsel hata denir. Kullanıcının girdiği farklı değerlere göre her zaman aynı sonucu, yani doğru sonucu alamıyorum. Programın çalışması ile ilgili bir hata yok. Ama mantık hatası var. Eşit girildiği zaman birine büyüktür diyor. Bu bir mantık hatasıdır. Bu hatayı gideriyoruz şimdi. Hayır olduğu durumda bakın bağlantı için tıkladım oka. Hayır olduğu durumda bir soru soracağım. Neydi beni hataya düşüren şey? Eşitlik durumuydu. O zaman eşitlik sorusunu sorayım. S1 eşit eşittir S2 mi diye sorayım. Burada S2 büyüktür dursun. Buraya sayılar eşittir diyeyim. Hatamı gidereyim. Pardon, şurası değişti. Eşit eşittir dedim. Buraya geldim. Şu değişkeni sildim. Buraya sayılar eşittir diyorum. Eşittir. Evet. Şu an hatayı gidermek için gerekli hamleleri yaptım. Şimdi akış oklarımı belirteyim. Burada bağlantımı sağladım. Bunu tepeden bir bağlantıya çevireyim. Burada da yine bağlantımı sağlayayım. Bunu da bir tepeden şuraya bağlayayım. Evet, şöyle olsun. Evet hayır durumlarını belirtelim. Bakın evetse S1 S2 eşitse eşit olduğu durum burasıydı. Evetse buradan devam edecek o zaman. Hayır durumunu belirtelim. S1 S2'nin büyük olduğu durum, yani eşit olmadıkları durum da şuraya da hayır diye belirttim. Evet hayırları muhakkak belirtiyorsunuz. Bu çok önemli. Şimdi sonra buradan bağlantımı sağladım. Aynı şekilde bunu yine aşağısına çekelim bağlantıyı kursun diye. Evet. Bak. Bir tire şu an hepsi bir tire gelecek. Oklarımı düzenleyeyim. Bunu yaptıktan sonra gelecek. Bu şu şekilde olsun. Bakın.
Şöyle bütün oklarımı bir tane bitir oluyor programda bağladım. Şimdi birazcık küçülteyim. Evet. Değerlerin 20'ye 20 olduğu durumdaki denememi tekrar yapıyorum. Birinci sayı gir dedi, 20 girdi kullanıcı. İkinci sayı gir dedi, 20 girdi. 20 büyüktür 20 mi diye bir soru sordu. Hayır dedik ve soldan ilerledik. O zaman bir soru daha sordu. 20 eşit eşittir 20 mi? Yani 20 eşit mi 20'ye diye soru sordu. Evet. Bu durumda evet. Evet bacağından ilerle ve sayılar eşittir dedi. Ve sonra bitti program. Şimdi bir de değişiklik yaptığım için tekrardan S sayıların yerlerini değiştiriyorum. S1'in küçük olduğu durum, S2'nin büyük olduğu durumu kontrol ediyorum. 10 girdi, 20 girdi. S1 S2'den büyük mü dedi. 10 20'den büyük mü? Hayır. Hayır'dan ilerledik. Peki 10 20'ye eşit mi? Hayır. Hayır'dan ilerledik. O zaman S2 büyüktür dedi. Evet, S2 büyük. 20 büyüktür dedi yani. Ve program bitti. Doğru. Bir de S1'in büyük olduğu durumu yapalım. 40 yazalım. Kullanıcıya sayı girdik. 40 girdi. 40 girdi. İkinci sayı gir dedik. 20 girdi. S1 S2'den büyük mü? Yani 40 20'den büyük mü diye sordum. Evet dedi. 40 20'den büyük. O zaman 40 büyüktür dedi ve program devam edip bitirdi. Demek ki 3 durumda da şu an S1'in büyük olma durumu, S2'nin büyük olma durumu ve eşit olma durumlarında mantıksal hatamı da giderdikten sonra program tam anlamıyla çalışan, yani akış diyagramım tam anlamıyla çalışır hale geldi. Daha sonrasında programlamadan önceki son adımda akış diyagramı oluşturmak. Sonrasında kullanacağınız programlama diline göre hangi dili kullanacaksınız? Orada giriş işlemi nasıl yapılır? İşte Python'da nasıl yapılır? Android'de, Kotlin'de nasıl yapılır? C'de nasıl yapılır? Hangi dili kullanıyorsunuz artık? Buna göre bunu koda çevirirsiniz. İşin büyük bir kısmı bitti ama. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.